Asıldılar, asıldılar, asıldılar. Bir sağdan, bir soldan asıldılar. Sağ eylemci Mustafa Pehlivanoğlu ile sol eylemci Nejdet Adalı idam edeceklerini saat ikide öğrendiler.
Böyle yazıyordu gazeteler. İhtilal olalı daha yirmi beş gün olmuştu.
Asıldılar, asıldılar.
Birileri belli ki işi aceleye getirmek istiyor ve seçtikleri kurban da Mustafa Pehlivanoğlu oluyordu. Pehlivanoğlu suçsuzdu. Pehlivanoğlu masum. Ama kahrolası bir denge uğruna onun masum olduğunu bile bile ipe gönderiyorlardı. Çünkü bir sağdan bir soldan olmalıydı. Denge olmalıydı. Suçlu veya suçsuz önemli değil. Vatan kahramanı veya vatan haini olup olmadığı da.
Ama Pehlivanoğlu isyan etmedi. Kızmadı, darılmadı. Sadece haykırdı ipe giderken. Yaşasın milliyetçilik, yaşasın uğruna kellemi verdiğim Allah davası.
Ankara Merkez Kapalı Cezaevi. Alaca bir karanlık yerini yavaş yavaş gecenin hüznüne bırakıyor. Hafifçe donukluk, duvarlarda sessizlik, koridorlarda ıssızlık vardı. Ayak sesleri hücreye emin adımlarla yaklaşıyor. Az kaldı. Adımlar daha da yakında. Köşesinde Mevla'ya kavuşmanın heyecanını duyan bir yürek, seslerin derin sesiyle ayağa kalkıyor. Eda ettiği namazın duasını bitirdiğinde hücrenin paslı kilidi açılıyordu. Önce ellerini uzattı Mustafa. Zaman doldu demek. Haydi gidelim. Sonrasında da derin bir iç çekerek ah Tandoğan, ah Çankaya yokuşu, Anafartalar, benim sokaklarım, ülküdaşlarım, ne olur sizi son kez bir görebilsem diye geçirdi içinden. Sonrasında üzerinde kefeni adımlarını hızlandırdı. Gözünü bağlatmadı. Yürüdü, yürüdü. Zalimin zulmüne inat, ölüme gülerek yürüdü. Sahici bir dünyaya kavuşmanın heyecanını duyuyordu. Sahici bir dünya. Sahici bir dünyaya kavuşmanın heyecanını duyuyordu. Cezaevinin ortasında kurulan sehpayı gördüğü anda başını gökyüzüne kaldırdı. Ya Rabbi, sana inandım, sana sığındım. Sensin Rahim, sensin Kerim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu dedi ve yürüdü, yürüdü, yürüdü. Kollarından tutup ilmiği boğazına takıp gözlerini bağlamayı istedi Hepsini reddetti. Çıktı sandalyeye ve ilmeği vurdu boynuna. Cellada bırakmadı işi. Var gücüyle ayak topunu dayayarak devirdiği sandalye bir devin urganla tanışma anıydı.
Önce boynu yere düştü Mustafa'nın. Sonra kolları böğrüne. Yüzünde aydınlık bir geleceğin müjdeleyici parıltısı yaşandı. Postallı ayaklar görevlerini yapmanın huzuru içinde adımlarken müdüriyeti, Mustafa ebedi bir alemin kapısında cenneti alaya yolculuğa çıkıyordu.
Bir devrin devi kendinden önce giden kardeşlerine dünyadan selamlar taşıyordu.
Siz hayatınızda kaç tane inanmış insan, kaç tane dava adamı gördünüz? İşte inanmışlık, işte teslimiyet, işte dava adamlığı. İpe gitmeden ailesine yazdığı son mektup bunun en güzel delili değil mi?
Sevgili anneciğim ve babacığım, sizler beni bu yaşa kadar büyüttünüz ve yetiştirdiniz. Benim sizlere karşı işlemiş olduğum hataları ve suçlarımı affedin. Hakkınızı helal edin. Helal edin. Ben sizlerin bir evladınız olarak bugüne kadar Cenab-ı Hakk'ın ve onun Resulü'nün, Yüce Peygamberimizin yolundan ayrılmadım. Alın yazımız böyle yazılmış. Kader neyse onu çekeceğiz. Ben de kardeşim Haydar gibi bir an önce Allah'ın huzuruna çıkacağım. Eğer benim günahım varsa Cenab-ı Allah'ın huzurunda çekmeye hazırım. Yok, benim bir yanlışlık sonucu ölümüme karar verenler, idam edenler Allah'tan bulsunlar. Şunu hiçbir zaman unutmasınlar ki Mustafa'lar ölür, Allah davası ölmez. Milliyetçilik yaşar. Kendimi verdiğim bu yolun zaferi yakındır. Zafer her zaman Allah'a inananlarındır. Bunun için hiç üzülmeyin. Cenazenin arkasından ağlamayın. Günahtır. Sizden ricam ağlamayın. Anne, anne, sizlerle helalleşmek isterdim. Fakat olmadı. Hakkım varsa hepinize helal olsun. Siz de helal edin. Son olarak abime, yengeme, yeğenime, bacıma selam eder, haklarını helal etmelerini dilerim. Nişanlıma da selam eder, Cenab-ı Allah'ın mutlu bir yuva kurması için ona yardımcı olmasını dilerim. Oğlumuz Mustafa.
Allah.